Göreve geldiğimizden bu yana gençlik konusu en özel başlıklarımızdan bir tanesi oldu ve gençlerle ilgili neler yapabiliriz noktasında çok ciddi projeler üretiyoruz. Türkiye'nin genç nüfusu en yoğun şehirlerinin başında geliyoruz. Şimdi de Millet Mahallesi'nde Gençlik ve Spor Merkezi'ni inşallah Haziran ayı gibi tamamlamış olacağız. Millet Mahallesi bizim en büyük mahallelerimizden bir tanesi. 803 metrekare inşaat alanına sahip merkezimiz gençlerimizin ihtiyacını karşılayacak. Antrenman salonları ve bu salonlara ek olarak farklı müştemilatlar, mescidine, tuvaletine, lavabosuna varana kadar oluşturuldu. Bunlara ilave olarak da üst katında kütüphane ve ders çalışabilecekleri ve kafeterya ortamları oluşturuldu. Yerin tahsisiyle alakalı Yıldırım Belediye'mizin katkıları, destekleri oldu. Öncelikle Yıldırım Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Merkezimizin mahallemize, Yıldırım ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.